Bayram Bey, bu çeşme nereden geldi?
Karşı taraftan getirdik, Gevaş'tan.
Kar. Gevaş'tan.
Daha yeni getirdik.
E, boruyu nasıl döşediniz?
Gölün altında döşedik getirdik. Tatlı sudur.
Evet, gölün altından tatlı su.
Evet.
Peki bu çeşmeden ilk kim içti? İçen var mı henüz?
Daha kimse yok henüz. Buyurun siz için.
Su var mı çeşmede?
Var.
Aa, peki. Peki, hadi bakalım. <laughs> Gevaş'tan gölün altından borularla döşenip buraya gelen, Akdamar Adası'na getirilen çeşmeden ilk suyu ben içiyorum.
Buz gibi su.
Şifa olsun, hepiniz için içiyorum.
Afiyet olsun.
Hmm, çok lezzetli.
Çok güzel, mükemmel bir suyu var.
Çok çok. Çok lezzetli.
Kireç tutmaz, taş.